E, part ikiye geçtik.
Kanka artık zaten.
Berk'in en çok istediği. Kanka ben seyahat diyeceğim. Dünyada en çok görmek istediğin yer.
Kanka bir dakika, videoyu sen.
Gör. Kanka dünyada en çok görmek istediğin yer.
Kanka sen.
Şarjı bir
Kanka aşağı indir hemen.
aşağı hadi.
Kanka gözükmüyor ki şu an.
Kanka gözüküyor mu?
Hala merak duyulan şeydi. Kanka aşağı indir biraz daha.
Kanka bu kadar.
Ne kanka? Ee, he tamam ee, kanka. E, o e, kanka Pizza Kulesi diyeceğim ben de. Normalde Pizza Kulesi değil benim de ama bunların arasında.
Evet. Hangisi daha çok önemli diyorsun?
Kanka e, e, kanka. Kanka takım oyununa.
Bence de. Hangisi daha önemli?
Kanka aşağı indir.
Bu kadar kanka.
Ben he e, kanka. Kanka forvet.
Forvet. Ne kadar seviliyorsun?
E, kanka ne kadar seviliyorum? Sekiz mi?
Kanka büyük ihtimalle sen de sekiz. En büyük düşmanın desek.
Kanka seçeneklerde ne var? Gözükmüyor.
Kanka bunlar var.
Şu an hala sayılarda bende.
Kanka bunlar var.
Kanka Galatasaray var mı orada?
Yok tabii ki kanka, Galatasaray'ı neden?
Kanka kimse benim düşmanım olamaz.
Tamam <laughs> ya. Penaltıyı nereye?
Kanka kimse benim düşmanım olamaz.
Tamam, penaltıyı nereye?
E, kanka. Resim.
Üçüncü bu mu?
Evet.
Tamam. S- saç modeli.
E, kanka saç modeli e, e, birinci. Ben zaten birinci ile altıncı arasında kararsız kalmıştım.
Al, Real Madrid çıktı.
O kanka bana
A- arkadaşlar ikimize de Real Madrid çıktı.
Real Madrid. Kanka bence kan
Şimdi videoyu atmamız gerekecek. Nasıl kaydedecek onu da bilmiyorum.